Merhaba arkadaşlar, hayırlı geceler dilerim. Şimdi Balat hissesine bakacağız. Balatacılar hissesine. Bakalım Balatacılar nasılmış? Şimdi arkadaşlar hissenin durumuna geçmeden önce benimle daha kolay ve daha iyi iletişim sağlayabilmeniz için Telegram kanalı, Telegram sayfası oluşturdum. Ayrıca de WhatsApp iletişim hattı oluşturdum. Telegram'dan bana ulaşmak isteyen arkadaşlar resmimin yanında link var. Linke tıkladığınız zaman direkt bana yazabilirsiniz. Ayrıca Telegram'a BORSACI İlkay Keskin yazdığınız zaman orada herkese açık bir kanalım var. Paylaşmış olduğumuz, geçmişe dönük paylaşmış olduğumuz gerçekleşmiş olaylar var. Oradan da inceleyebilirsiniz. WhatsApp'tan ulaşmak isterseniz de yayının ilk başına numaramı yazacağım arkadaşlar. Ayrıca de bilgilerim kısmında da WhatsApp iletişim hattım vardır. Buradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıyeten Telegram'dan VIP aylık kanal oluşturdum arkadaşlar. Burada kendi oluşturmuş olduğum listem var arkadaşlar. Yani piyasa açıldığı zaman analiz yapmış olduğum hisseler, yani durumunu güncellediğim hisseler piyasa açıldığı zaman pahalıysa alta geliyor, ucuzsa listemizin en başına geliyor. Yani tek bir hisseye bakmıyoruz, birden fazla hisse direkt bizim önümüze geliyor ucuzladığı zaman. Yani sizler de hisseyi nereden alıp nereden satacağınızı bilmiyorsanız VIP kanala beklerim. Şimdi reklam bir bitireyim. Reklamı bitirdik. Şimdi Balat hissesine bir bakalım arkadaşlar. Şimdi Balat hissesi, POİP hissesi. Yalnız bunda bilmiyorum, geçmişini bilen varsa bana bir ulaşıp ya da yorumlara yazarsa sevinirim. Arkadaşlar bu hissede soygun mu oldu, kapanma mı oldu, ne oldu bilmiyorum ama ya da nasıl bir bölünme oldu, bölünme mi oldu, açıl açılmaz. Ben kestiremedim ya. Yani böyle bir düşme olmaz. Ya da böyle bir bölüm olmaz. Bir bakalım yüzde kaç aşağıya getirmişler. %99. %99 ama dikin aşağı çok farklı, çok farklı bir bölme olmuş ya. Yani aşağıdan yukarı vurduğumuz zaman da bu 46 4000 46 kat ediyor ya. 46 kat. Yani bana bir yorumlara bunu söyleyebilirseniz, bilen varsa bu hissenin geçmişine, çok merak ettim. Ben normalde çok haber falan bakmam, araştırmam. Yani kendim de bir araştıracağım ama bilen varsa yayının altına yazarsa sevinirim. Çünkü ya soygun olmuş bunda ya hisseyi kapatmışlar, kapanacak diye herhalde çökmüş mü ne yapmış. Bir şeyler olmuş ya bunda. Zaten hadi bölündü desek bile bölündükten sonra bile bir dünya düşmüş. Şuna baksanıza, parayı eritmişler, %100 düşmüş ya. Yukarıdan aşağı %100, aşağıdan yukarı vuralım bir de. Yani Bayağı bir şey ediyor ya. Bayağı bir şey ediyor. Ben hesaplayamadım şu an. Gece oldu, sabah oldu daha doğrusu. Şimdi hissenin durumuna basitçe bir geçelim arkadaşlar. Hisse çok ucuz değil. Aşağıda geleceği yerler var. Arada bu tarz hisseler çok hareketli olur. Aşağıda %15'i var. Oradan güzel tepki yapar. Hemen yazalım. <clears throat> Hemen yazalım notlarımıza. Balat hissesi. Ha, burası destek mi? <clears throat> Bir bakalım. Ha, bulunduğu yerde destek, altı destek. Yalnız yine de ne olur ne olmaz %15'e bir de şey alalım, önlem alalım. %15 tepki yapacağı buradan güzel tepki yapar. Önceden tepki yaptı diye yaptırmazlarsa %30'u var. %30. Ayrıyetten de şuraya da bir önlem almak lazım. %50. Arkadaşlar hisse ucuz olsun, ben zarar etmeyeyim, aldığım zaman direkt kar edeyim diyorsanız yani %50 aşağısı var. Ondan sonra bir bakalım, bir yukarıda nesi var. Şurayı kırması lazım bir hacimli. %12. %12,5 hatta bak. %12,5'u kırar hacimli. Satış yemezse fitille de olsa %32'ye gider. %32. Bak. Fitille bile olsa satış şurayı kırdıktan sonra fitille bile götürürler. Yani şu hareketi yaptırabilirler bakın buradaki. Ha orayı kırarsa bakın ilerleyen zamanlar bir ara yaptıracaklar. %74'ü var. Ardından %104'ü var. Şimdi TL olarak söyleyelim durumunu. Ya diyorum bu hissede bir dalavere döndürmüşler. Hem de iyi dalavere, öyle böyle değil. Alanı yukarıdan alanı düştü diye alıp devam edene perişan etti. Şimdi bulunduğu yer destek, düşerse 34 TL, bakın buralar tepki alacağı yerler. 34 TL, ardından %30, 28 TL. Bakın buralardan güzel tepki alır. Ha, hafif bir tepki alır, aşağı basarlarsa %50'si var. Ha, orada ucuz. Orada ucuz noktası. 20 lira. <clears throat> Bakın şimdi 34-28 tepki alacağı yerler. 28 de çok pahalı değil ama yine de aşağılara gelirse diye 20 liralarda önlem almak lazım. O zaman ucuz olmuş oluyor. Yukarıya bakalım. Yukarıda nesi var? %12,5'u var. Yani 45 lirası var. 45 TL. Ardından %32.
52 TL 80 kuruş. Hatta şöyle yapalım. 53 TL diyelim direkt ya. Hani düz hesap 53 TL'si var. <clears throat> %74'ü var. Ya bu POYP hisseleri var ya, yani ortadan almak değil de aşağıdan alsan sen deli gibi para kazanır sana. Yukarıdan alırsan da senin paranı çar çöp eder. Başka bir şey yapmaz. %74, 69 TL 59 kuruş. Yani direkt 70 lira. 70 lirası var. Ardından da %104. Yani 81 TL. 81 TL var. Yani şimdi BALAT hissesi arkadaşlar, bir dönelim bir şöyle bir dolar grafiğine. Yani hissenin bant aralığı arkadaşlar 81 lirayla 20 lira arasında hareket ediyor. Al sat yapıyorlar. Durum bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İzleyen arkadaşlardan ricam kanalıma abone olup takip ederse sevinirim. Sizler de hisseyi nereden alıp nereden satacağınızı bilmiyorsanız arkadaşlar bana ulaşın. VIP aylık kanalıma beklerim. Hayırlı akşamlar dilerim.